İnne lekum fihi lemma tehayyarun. Diyor ki seçtikleriniz herhalde orada olacaktır. Hani bu ayrım yaptınız ya, şu Müslüman, bu harici, bu mürciye, bu cehennemde, bu cennette. Herkes kafasından bir şeyler söylüyor. Adam şeriattan iki tane nas bilmez, hemen hükmediyor birilerinin hariciliğine veya birilerinin mürciyeliğine. İki tane nas bilmez sünnetten, hemen birinden duymuş takliden. Vatandaşın biri diyor ki bir tane kitap benim itikadımdır diyor. Ya diyoruz herhalde baştan sona okudun, yok da daha okumadım diyor. Okumadığı bir şeye inanacak kadar ahmak insanlar topluluğu var karşımızda. Okumadığı bir kitaba inanacak kadar. Niye? Taklit. Müşriklerin dininin en temel, en yüce kaidesi taklit. İyyâkum en tukarridul rical fe in âmene âmen ve in kefere kefer. İbn Mesud böyle diyor. Sakın ha sakın erkekleri taklit etmeyin. Onlar iman ederse siz de iman edersiniz. Onlar küfrederse siz de küfredersiniz. O yüzden herkes ilim okumak zorunda. O yüzden herkes dinini talim etmek zorunda. Herkes hakkı araştırıp hakkı bulmak noktasında talime başvurmak zorundadır. Aksi tembelliktir. Gidelim hocaya soralım, hoca söylesin. Gidelim falana soralım, söyle. Ya otur oku. Ya o hata etse, insandır, beşerdir, ağzından yanlış çıksa, bir daha seni görmese, düzeltemese, sen batıl üzere ölsen, Allah korusun belki helak olacaksın.